Hocam, öğrencilik, askerlik, çalışma gibi durumlarda insanlar kendi doğduğu vatani aslilerinden başka bir şehre ya da ülkeye gitmek durumunda kalıyorlar. Bu gibi durumlarda bu kişiler namazlarını seferi mi kılacaklar, mukim olarak asli namazlarına devam edecekler?
Şimdi ailelerini yanlarında götürmemişlerse, yani evlerini, ailelerini götürüp de tekrar orada kalmak niyetiyle, yani bundan sonraki ömürlerini, hayatlarını orada devam ettirmek üzere böyle bir niyetleri yok. Ama üç sene, diyelim ki askerlikte beş ay, altı ay, öğrencilikte dört yıl ya da yurt dışında çalışacaksa, yurt içinde çalışacaksa başka bir şehirde, işte o işin mesela şantiyelerde çalışan insanlar olabiliyor. Şantiye işinde. Bu adam ne yapıyor? İşte orada bir fabrikanın inşası bitene kadar ya da o yapmış olduğu işi teslim edene kadar orada çalışmak durumunda kalıyor. Bu sefer de iş bitince tekrar doğup büyüdüğü, yaşadığı evinin, barkının, annesinin, babasının veya hanımının, çocuklarının olduğu yere dönüyor. Tekrar e, yer, böyle yere dönme ümidi varsa, çoluk çocuğunu, evini, barkını getirmemişse bu kimse yaşadığı yerde on, oraya gidinceye kadar on beş gün boyunca seferi olarak namaz kılar. Ama e, ki vardıktan sonra on beş günü geçtiği için mukim olarak namazlarını kılmaya devam eder. Ama bunun bu kişi tekrar vatanına döndüğü zaman, kendi doğup büyüdüğü memleketine döndüğü zaman orası onun vatanı aslisi olduğu için yine orada velev ki vatanı aslisinde, yani askerden diyelim ki on günlük izine geldi. altı aylık askere gitmişti. on günlük bu sefer müddeti değil, on beş günü tamamlamadan bu kimse kendi doğup büyüdüğü memleketi olduğu için orası ve yerleştiği, hayatını devam ettiği yeri olduğu için tekrar orada e, oraya varır varmaz mukim olarak namazlarını kılar. Ama oradan tamamen çıkmışsa, yani ben şimdi diyelim ki Sinop Gerzeliyim. Ben kendimden misal veriyor. E, doğduğum, büyüdüğüm, yirmi dört sene boyunca yaşadığım memleketim Sinop'un Gerze ilçesi. Ama daha sonra ben e, okumak için, talebelik için ve daha sonra da işte hayatımın geri kalanını idame ettirmek için ne yapmışım? İstanbul'a gelmişim. Ve İstanbul'da evlenmişim, evim, barkım, çoluğum, çocuğum burada olmuş. Bir daha memleketime, doğduğum yere dönme ümidim de şu andaki planlarıma göre yok. Şimdi ne olur? Böyle bir durumda benim e, şu an içinde bulunduğum, yaşadığım şehir İstanbul.
Vatanı aslim olmuştur. Vatanı aslim değişmiştir. E, doğup büyüdüğüm ilk vatanı aslim ise de, o da de, değişmiştir. Vatanı asli olmaktan çıkmıştır. Ben oraya gittiğim zaman eğer on beş günden az kalacaksam misafir olarak e, seferi namaz kılacağım. Ama on beş günden sonra fazla kalacaksam zaten nereye gidersek gidelim orada da mukim olarak kılacak. Dolayısıyla bu kimse e, askerlik yaptığı süre boyunca ya da e, öğrencilik, işçilik yaptığı süre boyunca eğer ki o bundan sonraki hayatını orada yaşamaya, devam ettirmeye karar vermemişse, bir evi barkı da orada değilse ne yapacak? Namazlarını e, memleketine döndüğü zaman tekrar hemen döner dönmez mukim olarak kılacaktır.